Merhaba arkadaşlar. Ben Levent Özgül. Yeni videomla karşınızdayım. Böyle aralıklı video çekebiliyorum. Bir önceki videoda sebebini söylemiştim biliyorsunuz. Anlayışınız için size ayrıca çok teşekkür ederim. Göndermiş olduğunuz mailler için yüzlercesine, belki binlercesine cevap veremedim. Sağ olun, var olun. Yani sayenizde kendimi çok değerli hissettim. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün daha önce Kaner Kurt kanalında yapmış olduğum bir video vardı benim. Havadan havaya füzeler, işte bunların çalışma prensipleri, çeşitleri falan şeklinde. Ben oradaki arşivi zamanla kendi kanalıma almak istiyorum biliyorsunuz. Daha önce söylemiştim. Ben bir daha başka bir kanalda pek çıkmak da istemiyorum. Sadece Kaner Kurt'ta değil yani. Belki bir iki söyleyecek kıramayacağım arkadaşım var. Yani onlar dışında pek başka kanalda çıkmak istemiyorum. Sonra farklı şeyler oluyor çünkü. Çünkü biliyorsun ben bu işten para kazanmadığım için hepsi de para kazanıyor olduğu için garip garip şeyler oluyor yani. Ben video girmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Şu an üzerinde bir e, sweatshirt var görüyorsunuz. Burada Fighter Mafia yazıyor. Ya bu Muharebe Tarihi YouTube kanalı biliyorsunuz birçoğunuz. İşte benim ilk defa çıktığım, ilk ismimin duyulduğu kanal. Orada benim birçok sayıda videom var ama benim gerçekten yani bana göre benim ustalık eserim olan üç bölümden oluşan F on altı belgeselimin olduğu kanal Muharebe Tarihi bizim kardeş kanalımız. Bu Muharebe Tarihi kanalının sahibi Arif. İşte çok sevdiğim bir kardeşim. O da işte Ankara'da yaşıyor. Kendisi normalde şey metalurji mühendisi bir kardeşim ama bir hobi amaçlı olarak öyle bir tekstil atölyesi kurmuştu kendisine. Şu anda satış yapmıyor da profesyonel olarak satış yapmaya karar vermiş. Birkaç ay sonra başlayacakmış. İlk ürettiği ürünü de <laughs> bana hediye olarak gönderdi. Hayatım boyunca bakın Seda'nın bana almış olduğu hediyeler dışında aldığım en güzel, en anlamlı hediye. Çok mutlu oldum. Fighter Mafia'yı biliyorsunuz F on altı belgesini izleyenler. F on altının tasarımında çok büyük katkısı olan bir grup, bir gayri resmi grup Fighter Mafia. İçinde analistçiler var, matematik mühendisleri var, matematikçiler var, hava uçak mühendisleri var, havacılık mühendisleri var, fizikçiler var. Çok özel bilim adamları oluşan bir grup Fighter Mafia. O, o belgeselin birinci bölümü, F on altı belgeselinin üç bölümünün birincisini seyrederseniz Muharebe Tarihi kanalında Fighter Mafia'nın ne olduğunu çok iyi anlarsınız. Yani F on beşin tasarımına karşı çıkıp F on altının tasarlanmasını isteyen, Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ayrı, Pentagon'a ayrı baskılar yapan, F on altı doğumuna sebep olan bir grup bilim adamıdır. Yani çok seviyorum Fighter Mafia grubunu. Çok hoşuma giden bir hediye oldu. Arif'e de çok teşekkür ediyorum. Şimdi altına şey yazalım buraya, ücretsiz tanıtım diye, hashtag ücretsiz tanıtım. Para kazanıyor olduğumu zannetmesin yani, ben bunun tanıtımını yapmıyorum. Birkaç ay sonra Arif bir şey açacakmış işte. Bunları satacağım internet sitesi. Oradan e, savunma sanayi meraklarına özel şey, tasarımlar yapacaklarmış. Oradan yani uygun görürseniz birkaç ay sonra alırsınız Arif'ten. Yani yalnız ben avukatıma söyledim Arif'ciğim, bu Fighter Mafia'nın e, isim hakkını Türkiye'de ben alıyorum. Patent baş, e, enstitüsüne başvuracağız. Kusura bakma, başkasına Fighter Mafia satılması istemiyorum. Başkası üretse bana piyasadaki ürünleri toplatırım yani. Eğer onaylanırsa, başkası almadıysa henüz bilmiyorum. Şu anda işte başvuru yapılacak. Haberiniz olsun.
Videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bu videoda mühendis olmayanlar için havadan havaya füzelerin işte çeşitleri, çalışma prensipleri az çok gireceğiz. Hiç bu işi bilmeyen, teknisyen hatta tekniker dahi olmayanlar için böyle bir bilgilendirme videosu gibi bir şey olacak bu. Birkaç tane sizin sorduğunuz soru var. Onları da cevaplamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar havadan havaya füzeler dünyada üretilen, üretilmekte olan, üretilmiş en yüksek teknolojiye sahip füzelerdir. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Şeye benzetiyorum havadan hava füzeleri. Bu balistik füzeleri değil de balistik füzeleri önleyen füzeler, işte Patriot P A K üç gibi veya S beş yüz gibi daha olacak. S beş yüz yok o tasarım aşamasında. İleride olursa. Balistik füzeleri önleyen önleme füzelere benzetiyorum. Yani bu hit to kill teknolojisiyle çalışıyor olabilir. Başka yetenekleri olabilir. Çok yüksek teknoloji, dünyadaki en yüksek teknolojiye sahip füzeler bana göre havadan havaya füzeler. Niye böyledir? Çünkü şimdi örnek olarak şöyle bir şey düşünün. Bir anti tank füzesi düşünün. Bir tane piyade alıyor omzuna, şöyle atıyor. Hedefteki tank zaten kazulet gibi bir şey, öyle çok yavaş hareket ediyor. Elektronik karıştırma yapmıyor. Şimdi dümdüz giden bir füze, anti tank füzesi. Yani çok yüksek, aşırı teknolojik bir füze değil. Ama bir uçağa atılan, havadaki bir savaş uçağına atılan füzeyi düşünün şimdi. Sizin hedefiniz yeri geliyor işte süpersonik süratlerde, hatta iki Mach'ın üstünde, iki nokta iki Mach'la, iki buçuk Mach'la bazı uçaklar uçuyor. E bu uçak manyak manyak manevralar yapıyor. İşte en önemlisi elektronik karıştırma yapıyor. İşte çef atıyor havada falan. E kaçırma manevraları yapıyor. Siz bunu füzenin enerjisi bitmeden işte bu sekiz on saniye arasında artık hangi füze ise yani o civarlarda bir sürede hedefi vurmak zorundasınız. Çok yüksek teknoloji içeren bir e, tasarım olması lazım. Ben yavaşça bunları anlatmak istiyorum. Şimdi bu havadan havaya füzeler kendi aralarında öncelikle ikiye ayrılıyorlar. Bir halk arasında çok yanlış kullanılan ısı güdümlü diyor, ısı falan güdümlü diyor. Yalan yani. Onu ben de söylüyorum bazen. Dilime plensenk yaptılar. Isı güdüm değil. Ben de söylüyorsam saçmalıyorum. İnfrared güdümlü, yani kızıl ötesi güdümlü füzeler. Yani ne demek bu? Hedef uçağın, artık o hedef neyse, egzozundan, nozulundan çıkan sıcak gazları takip etmiyor. Isıyı takip etmiyor. Isınmadan dolayı ışıma, kızıl ötesi ışıma yayan metal parçalarını takip eden bir füze bu. Kızıl ötesi güdümlü, yani kızıl ötesi ışıma yayan parçaları takip ediyor. İşte biliyorsunuz bir metal olsun, başka bir malzeme olsun, ısındığı zaman kızıl ötesi ışıma yayar. Yani şeyde, yani canlılar da böyle, bu işte doğal yaşam belgesellerini görüyorsunuz. İşte bu işte yılanlar işte bir fareyi falan yakalayacağı zaman önce onu hem gözüyle görmüyorsa, gece karanlıksa onun kızıl ötesi ısıl görüntüsünü görüyor. Ona, ona göre gidip avını buluyor. Bu füzeler de böyle. Kesinlikle bir daha söylüyorum, ısı güdümlü değil. Egzozdan çıkan sıcak gazları takip etmiyorlar. Isındığı için ışıma yapan metal parçayı takip ediyorlar. Bir konuya daha da değinmek istiyorum. Bu genelde bunu bu Eloktavular familyası üyeleri söylüyorlar. Başkaları söyleyenler var. Isı ile sıcaklığı karıştıran arkadaşlar var. Ondan farkını söyleyeyim. Isı bir enerji birimidir. Siz bir e, malzemeye, bir madde ısı enerjisi verirseniz onun sıcaklığı artar. Hiç alakası yoktur yani ısıyla sıcaklığı.
Hiç ilgisi olmayan iki büyüklük. Şimdi bu infrared güdümlü, kızıl ötesi güdümlü füzeler ilk çıktığı zaman, yani bu işte A modeli Sidewinder'dan bahsediyorum, işte B modeli olsun, A I M dört Falcon A füzesi olabilir. Bunların hepsi Sidewinder'ın L modeline kadar, yani L M modeline kadar, o sınıra kadar Sidewinder füze ailesinin hepsi pilotu dogfight yapmaya zorlayan füzelerdi. Yani mecbur bırakan, daha doğrusu zorlayan değil. Çünkü neden? Ee, bu füzeyi atmanız için hedef uçağın böyle tam arkasına geçmeniz gerekiyordu. O kızıl ötesi ışımayı arkadayken ancak görebiliyordu füze ve gidip vurabiliyordu. Yani bu ne demek? Infrared güdümlü o füzelerin ilk modelleri, A modeli, B modeli, işte L modeline kadar Sidewinder'ın hedef uçağın yanından, üstünden, işte kafadan, alttan atamıyordunuz. Mutlaka mutlaka arkasına geçmeniz gerekiyordu. Sanki top atışı yapacakmışsınız gibi. O yüzden dogfight yapılıyordu. Bu füzelerde örnek olarak hava savaşları çok yoğun, çok yoğun kullanılan füzelerdi.
Vietnam.
O zaman A I M dokuzun B modeli vardı işte infrared güdümlü olarak ve tabii o zamanki füzeler günümüzdeki gibi ölümcül değildi. Bütün, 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 bütün e, Vietnam hava savaşları boyunca daha önce defalarca söyledim. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin ateşlemiş olduğu infrared güdümlü Sidewinder A I M dokuz B füzelerin sadece sadece yüzde on sekizi hedefleri bulup düşman uçaklarını düşürmüşlerdi. Bu çok düşük bir kill başarısıdır. Sonra bu Sidewinder'ın L modeli çıkınca, L M modeli ona çok benzer birbirine. Türk Hava Kuvvetleri'nde şu an günümüzde Blok otuz uçaklarımızı kullanıyoruz. Şimdi bu şöyle bir avantaj sağladı pilota. Şimdi hedef uçak gene önünü almak zorunda pilot ama arkasına geçmek zorunda değil. Yani hedef uçak onu önündeyken yandan, üstünden, tam kafadan, alttan, bütün all aspect, bütün açılardan atabilir hale geldi. Nispeten gene füze, e, pilotu dogfight'a zorlayan bir füze olsa da tam arkasına geçmek zorunda değildi artık pilot. L M modeli bu şekilde. Fakat bunun da X modeliyle beraber, A I M dokuz X, A I M dokuz X ile beraber artık bu füzeler infrared, yani kızıl ötesi güdümlü değil, imaging infrared, yani görüntüye, hedefin kızıl ötesi fotoğrafına, kızıl ötesi görüntüsüne kilitlenen füzeler haline geldiler. Şu anda işte birkaç tane ben size görsel göstermek istiyorum. İşte başka başka uçakların işte kızılötesi görüntüleri farklı alıcılar tarafından elde edilmiş. Şimdi bu füzeler e, çok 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 daha ölümcül füzeler. Çünkü bu A I M dokuz X modeline kadar, yani bütün Sidewinder türevlerinde veya işte Falcon füzelerinde eski ateş topları biliyorsunuz flare atıyor mesela, bizim e, Sol Türk mesela gösterilerde böyle flare atıyor, böyle ateş topları atıyor. Bu aslında işte gösteri için yapılan bir şey değil tabii, yani o ısı, yani infrared güdümlü füzelerden kaçmak için yapılan bir şey bu. Bunları atarak bu füzelerden kurtulmaya çalışıyordu uçaklar.
Çoğu zaman da işe yarıyordu. Yani o bütün bilinen bütün kızılötesi frekanslarda bir ışıma yaydığı için füze ona gidiyordu. Uçak uçağı bırakıp ona gidiyordu. Ama bu dokuz X ile beraber artık yani füze infrared değil de imaging infrared hale geldikten sonra artık füze uçağın kızıl ötesi görüntüsüne kilitleniyor olduğu için fileyle falan filan kurtulamazsınız. Bunlar çok ölümcül füzeler. Bunu da biliyorsunuz bir A I M dokuz X'imi bizim kullandığımız Blok bir modeli var, işte e, Blok iki modeli var. İşte biz de bir benzeri yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz, tasarlıyoruz. Bozdoğan füzemiz inşallah o da e, güzel bir füze olacak diye umut ediyorum. Allah nasip ederse. Bir kere şunu da söyleyeyim, yani dünyada havadan havaya füze tasarlayıp üretebilen çok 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 az sayıda ülke var. Yani on tane kadar bile olduğunu zannetmiyorum, düşünmüyorum. İşte bir e, İsrail'in Python, Python füzeleri, Python füzeleri var. Avrupa yapımı işte bu Magic füzeleri var. Yanlış hatırlamıyorsam. Amerika yapıyor. Bir de Rusya ve Çin dışında bizim biz yapıyoruz. İnşallah tabii seri üretimi tam anlamıyla bir girsin, bir görelim. Spekleri bir açıklansın. İnşallah bizim Bozdoğan füzemiz de güzel bir füze olacak. A I M dokuz X Blok ikinin bir muadili olacağını tahmin ediyorum. İnfrared güdümlü füzeler bu şekilde e, bir geçmişe sahip olan füzeler. Çalışma prensipleri ise hedef uçağın yaymış olduğu kızılötesi ışımayı arayıp bulan ve bunu bir, işte bir kedinin fareyi böyle takip ettiği gibi eden radar güdümlü füzelere göre çok çok kıvrak füzelerdir ve görüş içinden atılır bunlar. Yani pilot hedefi görür, öyle ateşler. Şimdi bu tabii kaska monte nişangah sisteminin çıkmasıyla beraber, yani artık bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Altını çiziyorum, çerçeveye alıyorum, büyük harflerle söylüyorum. Lütfen en azından benim takipçilerim şu dogfight ve it dalışı türü şey artık kullanmayın. Öyle bir şey kalmadı. Kalmadı. Çünkü infrared güdümlü füze atacak da olsanız siz artık hedefe kaska monte nişangah diye bir şey çıktığı için mesela biz F on altılarda bunu kullanıyoruz. Yani pilot böyle bakarak sağa sola neredeyse hedefe bakarak baktığı yere füze atıyor. Çok büyük bir güç çarpanı. O yüzden it dalışı falan yapmaya gerek yok. Daha önce elli kere söylüyorum, bir daha söylüyorum. Bu havada bu takla atan Rus uçakları var. Takla atıyor havada öyle arkaya böyle. Mesela yani istediği kadar takla atsın, istediği parent atsın, istediği bağdaş kursun. Yani bakarak füze atabilir bizim pilotlarımız o uçaklara. O yüzden dogfight diye bir şey kalmadı artık. Bunun sebebi de, asıl sebebi de radar güdümlü füzelerdeki çok büyük gelişmelerdi. Şimdi asıl ben ona geçmek istiyorum. Arkadaşlar radar güdümlü füzeler kendi aralarında havadan havaya füzelerden tabii bahsediyorum. Radar güdümlü yerden havaya atılan füzeler de var. O ayrı bir şey. Radar güdümlü havadan havaya füzeler de kendi aralarında tabii çok fazla çeşitleri var da ana mantık olarak ikiye ayrılırlar. Bir tanesi yarı aktif radar güdümlü dediğimiz füzeler. Bunlar örnek olarak bizim çok uzun yıllar F on altılarımızın ilk geldiği yıllar dahil F dört Phantom uçaklarına kullanıyor olduğumuz, hala aslında Terminator modernizasyonu olmasa hala kullanabilirdik de bu Terminator modernizasyonu ile bizim radar güdümlü füze atma yeteneğini sildiler bizim F dörtlerimizden. Neyse o başka bir konu. Bizim uzun yıllar e, F dörtlerde kullandığımız F dört E'nin de ana silahı olan A I M yedi Sparrow füzeleri buna çok güzel bir örnektir. E, yarı aktif radar güdümlü füzeleri. O füzelerin çalışma prensibi, ana prensibi şudur. Önce uçaktaki silah sistem subayı, yani arka kokpitte uçan, savaş, bak savaş orada oluyor. Ön kokpitteki şey, pilot bir şoför gibi bir şey düşünebilirsin. Uçağı Uçağımız havadaki hedefi görüyor radarında. Onu takip etmeye başlıyor ve radarını kilitledikten sonra o, o hedefe eğer ateş edecekse o hedefi aydınlatmaya devam ederken A I M yedi Sparrow füzemizi, yani yarı aktif radar güdümlü bir füze, bu füzeyi ateşliyoruz. Uçağımızın radarı hedefi aydınlatmaya devam ediyor. Bu füzede ise radar alıcısı var ama radar vericisi yok. Sadece radar alıcısı var. Hedefi ana radarımıza, yani uçağın radarı aydınlatmaya devam ediyoruz. O hedeften yansıyan radar dalgaları geri yansıdığı zaman füzeye geliyor. Füzenin alıcısına geliyor. Bu sayede füze uçakla arasında bir veri bağı olmamasına rağmen uçağın aydınlatmış olduğu, uçağın radarını aydınlatmış olduğu hedefi gidip vurup işte imha edebiliyordu. Bu aslında baktığınızda mantıken çok güzel çalışan bir şey. Karıştırılması neredeyse çok imkansıza yakın, çok zor karıştırılabilen bir füze ama işte pilotlar şimdi haklı olarak, şimdi ben de pilot olsam ateş ettikten sonra hemen dönüp kaçmak isterim. O yüzden hedefi vurana kadar hedefe bakmaya ve aydınlatmaya, hedefe doğru uçmaya devam etmek zorunda olduğu için pilotumuz bu pek istenen bir şey değildi. Yıllarca mühendisler bunun muadillerini aradılar. En son bulundu. O da tam aktif füzeler. Kimisi tam aktif diyor, kimisi aktif diyor. Aynı şey zaten. Tam aktif radar güdümlü havadan havaya füze. Mesela şu an bizim kullanıyor olduğumuz A I M yüz yirmi AMRAAM'ın C yedi modeli olabilir, işte C beş olabilir, B olabilir, yeni çıkan D olabilir. Bu çok güzel bir örnek. Burada şöyle bir şey var. Uçağımız gene uçağımızın radarı hedefi görüyor. Hedefi tespit ve teşhis ediyor. Takip etmeye başlıyor. Radar kilidi atılıyor uçağa. Hedef uçağa. AMRAAM'ı ateşliyor. AMRAAM'ın Sparrow'dan farkı ucunda bir tane radar vericisi ayrıca var. O füzenin yani çapı, radarın çapı çok ufak, şöyle bir şey olduğu için tabii izleyebildiği mesafede çok kısa. Şimdi atan uçak atıyor mesela F on beş atsın onu, F on altı atsın. E çok güçlü bir radarı var. Uçağın radarı kadar uzağa göremiyor füzenin radarı. O yüzden füze hedef uçağı görüp de artık kendi kendine de o füzeyi uçağı görmeye başladığı anda füze uçağa bir sinyal gönderiyor. Buna biz buna pitbull diyoruz. Pitbull oldu füze diyoruz. Artık o andan sonra füze uçağı diyor ki uçağın savaş bilgisayarına ben tamam diyor, ben hedefi görmeye başladım. Sen beni artık güdümlemeyi bırakabilirsin. Artık kaçıyor musun, dönüyor musun, ne yapıyorsan yapabilirsin. Ben kendim gidip hedefi vururum diyor. Ve kendi radarından takip ediyor olduğu hedefi gidip vuruyor veya kaçırıyor. Neyse. Tam aktif füze çalışma prensibi de budur. Şimdi arkadaşlar bazen de pilotlar eğer şöyle yapıyorlar haklı olarak, yani ortamda tehdit çok fazla bir tehdit yoksa AMRAAM tam aktif radar güdümlü bir füze ama siz isterseniz onu son ana kadar, vuruş anına kadar yarı aktif kullanabilirsiniz. Yani uçak füzeyi pitbull yapmaz pilot. Füze normal yarı aktif modda gider. Uçağın aydınlattığı radardan aldığı verilerle gider. Zaten link bağlantısı var arasında. Bu daha ölümcül hale getirir AMRAAM'ı. Yani yarı aktif olarak kullanmak ama tabii bunu kullanması için de pilotumuzun ortam tehdidin çok az olması lazım. Yani dönüp kaçması gerekmiyor olması lazım. Tek bir hedef vardır havada. Mesela biz işte Suriye uçaklarını vurduk biliyorsunuz. Başka şey yaptık. Yani orada mesela istense bu kullanılabilirdi. Yani ortamda başka tehdit yoksa. Mesela ben AWACS'a, Lincoln altı AWACS'a bağlanmışım. AWACS'ın radarı olmuş benim radarım. İşlenmiş radar verisi alıyorum orada. Ha, bu arada onu da söyleyeyim. Radar verisiyle işlenmiş radar verisi bambaşka şeyler. Bunları bir başka videoda inşallah detaylı anlatacağım. AMRAAM gibi bir tam aktif radar gibi füzeyi pilotumuz isterse yarı aktif olarak da kullanabilir. Yalnız şimdi burada şöyle bir şey var. Tam aktif füzeler uçakla arasında bir kere bir link bağlantısı var.
Sürekli pitbull olana kadar haberleşiyorlar. İşte o bir attığımız hedefin uzaklığına da bağlı, attığımız uçağın füzeyi atan uçağın hızına da bağlı. Birçok parametre var. Yüksekliğine bağlı, hızına bağlı, hedefin uzaklığına bağlı, hedefin manevra yapıyor veya yapmıyor olmasına bağlı değişimi değişiyor. En az bir altı saniye kadar, sekiz saniye, altı saniye kadar, bazen biraz fazla olabilir. Uçak tarafından güdümlenmeye, yarı aktif olarak güdümlenmeye ihtiyaç duyan füzeler. Şimdi bu durumda radar güdümlü füzeler bir kere uçak, yani hedef, yani kendisi fırlatan uçakla füze arasında bir link var, bir bağlantı var. Bu elektronik karıştırmayla çok kolay kırılabilecek bir şey. Örnek olarak söylüyorum. Biz şimdi yakında inşallah Allah günleri gösterecek bize. Hava soj uçağımız olacak. Havada elektronik karıştırma yapacağız. Elektronik karıştırma uçağının jeneratörü çok daha güçlü olduğu için çok büyük güç basabiliyor olacak savaş, yani atıyorum notamladığımız sahaya veya işte orada elektronik karışımı yapmak istediğimiz sahaya, orada radar güdümlü füzelerin birçoğu çalışamaz hale gelir. Yani yoğun elektronik karıştırma yapılan ortamlarda. Yani bunlar çok teknolojik füze olsalar da pitbull olduktan sonra da bu geçerli. Füze elektronik olarak karıştırılabilir. Mesela şöyle söyleyeyim. Şimdi bu bir de başka bir konuya geçeceğim burada. Şimdi füzelerin içinde bir de ısıl pil diye bir şey var. Isıl pili bu nedir? Füzemiz bizim infrared güdümlü de olsa, radar güdümlü de olsa şimdi bir on saniye, on iki saniye uçacak hedef vurmak için diyelim. Atıyorum şu an yalan söylüyorum. O on iki on üç saniye boyunca e, füzenin kanatçıkları çalışıyor, işte uçakla haberleşiyor, kendi radarından hedefi arıyor, buluyor falan. E bu, bu füzeye bir elektrik enerjisi lazım. Bu elektrik enerjisi, füzenin enerjisini üreten cihazın ismi ısıl pil. İşte bu ısıl pilin ürettiği enerji de tabii çok az bir elektrik enerji üretebiliyor. Yani onun ne kadar üretebilir ki? Yani o yüzden özellikle radar güdümlü, tam aktif radar güdümlü füzelerde o füze pitbull olduktan sonra o ortamda doğru frekansta yapılan, doğru güçte basılan bir elektronik karıştırma varsa, elektrik karıştırmayla tabii şimdi elektrik mühendisi olmayanlar, elektrik, elektronik mühendisi olmayan anlayamıyorlar. Bu başka bir videonun konusu. Bunu ona ilgili video inşallah yapacağım. Elektronik karıştırma nedir ve nasıl yapılır? Şimdi o ortamda füzenin kendi ürettiği enerjiyi bastıracak kadar bir füze ne kadar enerji üretebilir? on saniye, işte sekiz saniye boyunca en fazla uçacak. Onun da bir kısmı yarı aktif güdüm, bir kısmı tam aktif. E, o kadarlık bir enerjisi var. İşte uçakla haberleşecek, kanatçıkları falan çalışacak, radarı çalışacak ama orada ortamda bir de elektron karışma varsa şimdi koyamaz büyük ihtimalle. Sırf o işi yapan bir uçak varsa havada, mesela hava soj varsa ve hedef uçağın kendisi bir karıştırma podundan elektron karıştırma ayrıca yapıyorsa bu füzeyi köreltebilir. Bu çok muhtemel bir şey. Bu durumda tam aktif güdümlü füzeler eğer kendisine bir elektron karıştırma yapılıyor olduğunu hissederlerse, şimdi yeni çıkan modelleri bizim C yedide var o mesela kullanıyor olduğumuz, karıştırmanın kaynağına yöneliyor. Şimdi eğer uçak, hedef uçak kendisi karıştırma yapıyorsa ona yöneliyor. Başka bir uçak varsa karıştırma yapan ona yöneliyor ve yönelmeye çalışıyor. Oraya kadar enerjisi yeterse e, o başka bir konu. O yüzden niye anlattım ben bunu? Şundan dolayı anlattım. İnfrared güdümlü füzeler radar güdümlü füzelere göre çok daha ölümcül füzeler. Çünkü elektrik karıştırma yapamazsınız ona karşı. Elektrik karıştırma İşi yok o füzenin. Şeyin, e, hedefin kızıl ötesine görüntüsü kilitlendiği için ama onu da görerek attığı için uçağı görecek kadar görsel mesafede yaklaşman lazım. O yüzden yani her füzenin artıları eksileri var. Bu şekilde bir şey ana hatlarıyla füzelerden kurtulma yolları nedir diye de soracak olursanız bir kere infrared güdümlü bir füze ise bu, yani I R güdümlü bir füze ise mesela AIM, AIM dokuz B gibi, işte AIM dokuz L M gibi e, Sidewinder'ın bir modeli ise işte flare toplarıyla füze karış, yani aldatılmaya çalışabilir. Bu bir yöntem olabilir yani kesin olacak diye bir şey söylemiyorum ama bunlar gerçekten çok ölümcül füzeler. Ama dokuz X gibi imaging infrared bir füze ise ve o füze etkili menzilindeyseniz ve sizi infrared ışımanızı görüp sizin fotoğrafınızda kilitlendiyse yani flare atarak falan filan çalışıyor. Son çare manevraları yapıyor bazen. Mesela F on altı bakın şu an gösteriyor olduğum bir manevrası var F on altının, bakın nasıl dönüyor. Yani çok, yani füzenin enerjisini bitirmeye çalışıyor. Çünkü füzenin motoru, yani katı yakıtlı motoru en fazla beş saniye, altı saniye çalışıyor veya çalışmıyor. O kadar çalışmayı da bilebilir. O yüzden füzenin enerjisini bitirmeye çalışıyor uçağımız şu an görmekte olduğu şu manevrada. Yani bu bir yöntem olabilir ama dokuz X gibi yani Imaging infrared bir füze ise ve sizin kızılötesi görüntünüzde artık kilitlendiyse ben pilot olsam atlarım. O yüzden Imaging infrared güdümlü füzelerden kurtulmanın asıl yolu o füzeyi attırmamaktır. Attırmamaktır, attırmamaktır. Artık atıldıktan sonra çok gerçekten ölümcül bir füze. Yapacak çok fazla bir şey yok. Imaging infrared'lerden bahsediyorum. Radar güdümlü füzelerden işte kurtulmak daha kolay. Yani nispeten daha kolay. Kolay derken onlar da çok ölümcül ama mesela deniz üstündeyse denize hemen alçalmak, denizi yalayarak uçmak olabilir. Veya bir engebeli bir yerdeyse dağların arkasına kaçmak olabilir. Yani radar kilidini kırmaya çalışmak olabilir. Elektronik karışımı olabilir veya orada da bir e, chaff atıyor bazı uçaklar. Böyle bir iskambil kağıdı gibi şu boyutta bir şey. Bunlar da on binler, yüz binlerce havaya atıyor böyle iskambil kağıtları gibi. O alüminyumlar dönüyor havada. Radar yansımaları yaratıyor. Uçak da onun içine girip onun içine dönüyor uçak, şöyle bir loop atıyor. O bir yöntem olabilir ama artık yani AMRAAM'ın bu C yedi modelleri gibi, işte D modeli gibi füzeler de onu yemiyorlar artık yani çoğu zaman ama her zaman için söylüyorum, eğer doğru frekansta ve gerekli güçte bir elektronik karıştırma basılan bir ortamdaysanız radar güdümlü füzeler biraz karıştırılabilir yani o çok ısı güdümlü füzeler kadar, infrared güdümlü füzeler kadar ölümcül değiller. Bu anlamda eğer ortamda doğru elektronik karıştırma varsa diye konuşuyorum. Yorumlara doluşmasınlar. Ee, bir de bir şey söylemek istiyorum. Bu işte biliyorsunuz bir tane her şeyi anlayan bir arkadaşımız var. Maşallah her şeyi anlıyor. Allah daha iyi yapsın. Şimdi bu Meteor füzesi bir video yapmıştı bu arkadaş yıllar önce. Yüz binlerce kişi zehirlendi o videoda. Şimdi, şimdi Meteor füzesinin menzili, yani uçtuğu, gidebildiği maksimum menzil AMRAAM'dan yani gibi katı yakıtlı füzeden daha fazla olduğu için şimdi ramjet motorlu ya, gerekirse bir şey hedefi kaçırırsa gaz kesiyor, bir daha dönüyor falan vuruyor. Tabii ki daha ölümcül bir füze baktığında AMRAAM'da. Ama işte öyle bir hava doğdu ki bu Meteor füzesi manyakları doldu. Meteor füzesi de fanboylar açığa çıktı. Fan, Taraftar herif. Şey zannediyor bunda. Hiç savaşta taktik yok, bir şey yok, elektronik karışım yok. Bir tane uçak böyle gelecek, dümdüz yolcu uçağı gibi. Bir tane de gerizekalı bunun karşısından gelecek. İşte kafa kafaya gelecekler. Bu Meteor füzesinin menzili daha fazla olduğu için bu füzeyi atacak. Bu AMRAAM atsa bile bu onu daha önce vuracak. Böylece Meteor taşıyan uçaklar Meteor taşımayan bütün uçakları vurur gibi bir hava çıktı bu ruh hastası yüzünden. Yani artık sinirlerim bozuluyor. Yani çok fazla mail alıyorum bununla ilgili. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya Meteor füzesi şimdi biz de yapıyoruz. Gökhan değil mi ismi Gökhan? Ramjet motor. Biz inşallah biz de yapıyoruz. Biz de yapsak, ben de yapsam, babam da yapsa, Amerikanya da yapsa, kim yaparsa yapsın, kim yaparsa yapsın yani bu Ramjet motorlu diye menzili AMRAAM'dan daha uzun diye kesin vuracak diye bir şey yok. Bunlar radar güdümlü füzeler, elektronik karıştırma çok açık füzelerde, farklı taktiklerde de aldatabilirsiniz yani. Bir kere uçak stealth bir uçakta da onu göremez, atamaz. Bunlar başka konulardı. Yani Meteor taşıyan bir uçak, Meteor taşımayan her uçağı vuracak gibi hava çıkıyor. Bunun üstüne basa basa bir kez daha söylemek istiyorum. Öyle bir şey yok. Meteor füzesi ben kötülemiyorum. Ama çok büyük bir taktik avantaj değil. Tabii ki çok iyi niyetle yapılmış. Bizim de yapıyor olmamız bana çok mutluluk veren bir şey. Gökhan füzesi şey inşallah olacak ileride. Bir seri üretime girse de görsek yani çok istiyorum. Ama bir daha söylüyorum. Meteor füzesi gözünde gözünde bu kadar büyütmeyin. Uygulanan taktikler, uygulanan doğru elektronik karıştırma her radar güdümlü füze gibi onu da olumsuz olarak etkileyecektir. Yani Meteor taşıyan bir Eurofighter veya bir işte Gripen, Meteor taşıyamayan F on beş, F on altı, F on sekiz, işte F yirmi iki hepinizin deli oldu. F yirmi iki var ya, hastaları var F yirmi iki. F yirmi iki, F otuz beş. Bir de Rusçukları da unutmayalım. Rus, Rus onları sayalım. İşte Su otuz beş, Su elli yedi. Bunlar taşıyamıyor değil mi Meteor? Bu Amerikan uçakları, Rus uçakları Meteor taşıyamıyor. O zaman bir Eurofighter veya bir Gripen Meteor yükleyip de bunları böyle tek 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 sıka sıka vuracak diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunu kullandığınız taktikler, yaptığınız doğru elektronik karıştırma belirler. Bunu inşallah bir sonraki videoda detaylı anlatmaya çalışacağım. Yani füzeler genel anlamlarıyla bu şekilde. Sorularınızı bana mail atabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında gördüğünüz. Yani yorum olarak da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.